Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile matematik yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 7. sınıf tekrar fasikülünde yer alan sorularımızın video çözümlerini yapacağız. Bu video çözümlerine ve cevap anahtarına ulaşmak için çalışmalarımızın en arka sayfasında yer alan karekod uygulamasını kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi dağıtalım arkadaşlar. 6x eksi 9y artı 12 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği. Merve'nin bir kısmı yırtılmış alışveriş fişi aşağıdaki gibidir. Fişte yırtılmayan kısımda hiçbir ürün eksik olmadığına göre Merve'nin ödediği tutarın TL cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi dergiden 3 tane almış. O zaman çarpalım arkadaşlar. 6x artı 3. Kahveden 5 tane almış. Buradan da 25x gelecek. Kahveden de 5 tane almış. Burada da çarpacak olursak 15x eksi 10. Toplamda da 46x eksi 7 olmaktadır. Doğru cevabımız C seçeneği. Özdeş 5 kitap aralarında boşluk kalmayacak biçimde dikey ve yatay olarak aşağıdaki gibi bir rafa diziliyor. Buna göre A ve B noktaları arasındaki mesafenin santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar yatay uzunluklardan 3 tane var. O zaman 3 tane yatay uzunluk alacağım. Dikey uzunluklardan da 1, 2 tane var. O zaman dikey uzunluklardan da 2 tane alacağım. Buradan dağıtacak olursak 6x artı 9 artı 2x artı 4. Düzenleyecek olursak 8x artı 13. Doğru cevabımız A seçeneği. Metin Bey karton bardakları aşağıdaki gibi belli bir kurala göre üst üste dizmiştir. Buna göre n'inci adımdaki yapının yerden yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar birinci adımda 9, ikinci adımda 13, üçüncü adımda 17 olduğuna göre bunun artış miktarı 4'tür. O zaman bir kere 4n diyeceğiz. Birinci adımı yerine koyacak olursak n yerine 1 verdiğimizde burası 4 olmaktadır. Fakat ben 9 olmasını istiyorum. O zaman 5 eklemem lazım. O zaman buradaki ifadeye de 5 ekliyorum. Genel terimimiz 4n artı 5'tir. Doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıda ilk ekildiğinde 6 tane yaprağı olan bir çiçeğin daha sonra belli bir kurala göre yaprak açtığı fark ediliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İlk önce arkadaşlar bir genel kuralını bulalım. İlk önce 6 idi. Sonra kaç oldu? 4, 8, 10 oldu. Sonra kaç oldu? 14 oldu. O zaman 4'er 4'er arttığı için bir kere 4n diyeceğiz. Birinci adımı yerine koyacak olursak arkadaşlar n yerine 1 yazdığımızda burası 4 olmaktadır. 10 olmasını istiyorsam artı 6 eklemem lazım. Demek ki genel kuralı 4n artı 6'dır. O zaman D seçeneği doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneği.
Bir örüntünün kuralı ile ilgili şunlar bilinmektedir. İlk adımında 7 tane daire kullanılmıştır. 15. adım ile 13. adımında kullanılan daire sayısı farkı 12'dir. Buna göre kaçıncı adımda 61 tane daire kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar birinci adımında 7 tane daire var. 13. adım, 14. adım ve 15. adım. Bu ikisinin arasındaki fark 12 ise demek ki her adımda 6'şar artmıştır. O zaman genel kuralımız bir kere 6n olacaktır. Birinci adımı yerine yazacak olursak n yerine 1 yazdığımızda burası 6 oldu. Fakat ben 7 olmasını istiyorum. O zaman 1 eklemem lazım. Demek ki genel kuralım 6n artı 1'dir. Kaçıncı adımında 61 olur? 6n artı 1 61'e eşitse bu 1'i diğer tarafa atarım. 6n 60 olur. Her tarafı da 6'ya böldüğümüzde n 10 olur. Doğru cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki teraziler dengededir. Kare 6 kilogram olduğuna göre üçgen kaç kilogramdır? Bakalım burada 6 var. Bunların bir tanesi birbirini götürsün. O zaman 2 tane yuvarlak 6'ya eşitse bizim için bir tanesi ne olacaktır? 3 kilogram olacaktır. Yerine koyalım. Burada da birer yuvarlaklar gitsin. 6 6 bu tarafta 12 kilogram var. Burada bir tane yuvarlak var. 3 kilogram. Dengede olabilmesi için üçgenimizin de 9 kilogram olması gerekmekte. Doğru cevabımız A seçeneği. Eşit büyüklükteki 4 kutu bir raf üzerine şekildeki gibi dizilmiştir. Kutular arasındaki ve kenarlarındaki boşluklar 6 santimetredir. Rafın uzunluğu 74 cm olduğuna göre aynı rafa aynı kutulardan aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizildiğinde en fazla kaç kutu dizilebilir? Şimdi bu kutunun uzunluğuna x diyecek olursak rafımızın toplam uzunluğu cebirsel olarak 4x artı 30'a eşit. Bu da 74 ise 4x 30'u diğer tarafa eksi olarak atarım. 44 kalır. Her tarafı 4'e böldüğümüzde x 11. Rafımızın uzunluğu 74 santimetreydi. 74'ün içerisine 11'den kaç tane sığdırabiliriz? 6 tane. Doğru cevabımız B seçeneği. Doğrusal bir yolda Berk ve Tuğba A ve B noktalarından birbirlerine doğru hareket etmektedirler. Berk'in bir adımının ortalama uzunluğu 2x artı 12 cm, Tuğba'nın bir adımının ortalama uzunluğu 3x eksi 10 cm'dir. Berk 3 adım, Tuğba ise 4 adım attığında aynı noktada buluşuyorlar. Buna göre Tuğba'nın bir adımının uzunluğu kaç santimetredir? Berk 3 adım atmıştır arkadaşlar. 3 çarpı 2x artı 12. Tuğba 4 adım atmıştır. 4 çarpı 3x eksi 10. Bunların toplamı ne olacaktır bizim için? Aradaki mesafe kapanacağı için 536'ya eşit olacak. Düzenleyelim. 6x artı 36 artı 12x eksi 40 Buradan 536'ya eşitse 18x eksi 4 536'dır. 18x 540'a eşittir. Buradan da her tarafı 18'e bölersek x değerimiz 30 santimetredir. Tuğba'nın adımının uzunluğu soruluyor. O zaman x yerine 30 yazacak olursak 3 çarpı 30 eksi 10'dan 80 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Terazide cisimlerin ağırlıkları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Terazinin dengede kalabilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Şimdi arkadaşlar yeşile x diyecek olursak pembe ne olacaktır? X artı 5'e eşit olacaktır. Yeşil x'ti. Bundan 2 kilogram fazlaysa o zaman sarımız da bizim için x eksi 2 olacak. Yeşil x'ti. Kırmızıdan 1 kilogram fazlaysa kırmızı da x eksi 1 olacaktır. Şimdi terazileri inceleyelim. Her tarafta da zaten yeşil var. Bunları eleyebiliriz. 2 tane pembe var. Bunu 2 ile çarpıyorum. Bir tane sarı var. Bir tane de kırmızı var. Sol taraf 2x artı 10 olmaktadır. Sağ taraf 2x eksi 3 olmaktadır. Buranın dengeye ulaşabilmesi için sağ tarafa 13 eklersem 2x artı 10'a eşit olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda kare biçimindeki oyun alanı eş dikdörtgen parçalara ayrılıp boyanacaktır. Bu oyun alanının her satırında 10 tane, her sütununda 24 tane dikdörtgen vardır. Buna göre dikdörtgenlerden birinin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar satırlar bunlar, sütunlar bunlar. Bunlardan 24 tane varsa şu dikey uzunluğu 24 ile çarpıyorum. Satır şöyle baktığımızda 10 tane varsa o zaman yatay uzunluğu da 10 ile çarpıyorum. Bu bir kare olacağı için her ikisi de bizim için karenin bir kenarını vermektedir. Yani birbirine eşit olacak. 48x eksi 24 30x artı 30'a eşit. Bu tarafa attığımızda 18x, bu tarafa atarsak eksi 24'ü artı 24 diye gidecek 54. X değerimiz de 3 gelmektedir. Bu dikdörtgenin kenar uzunlukları buraya 3 yazacak olursak 5 santime 12 santim gelmektedir. Çevre uzunluğu ise kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpıyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Buna göre kare yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Birinci denklemi çözecek olursak x'i diğer tarafa atarım 3x, eksi 5'i diğer tarafa atarım artı 5 diye gider 9, x değerimiz de 3 gelmekte. Burada 3 yazacak olursak 3 tane kare, eksi 9'u diğer tarafa atarsam 12, her tarafı 3'e bölersem kare değerimiz de 4'tür. Doğru cevabımız C seçeneği.
Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Burayı 3 ile genişletelim. Burayı 2 ile genişletelim arkadaşlar. 15 eksi 3 çarpı x artı 2 bölü 6. Burada da 12 eksi 2 çarpı 2x eksi 1 gelecektir. Bölü 6. Paydalar eşitse paylar da birbirine eşit olmalıdır. Dağıtalım. 15 eksi 3x eksi 6. 12 eksi 4x artı 2'ye eşit olacak. Eksi 4x'i diğer tarafa atıyorum. Artı 4x eksi 3x. Burada 15 ve eksi 6'yı diğer tarafa atalım. 12 artı 2 vardı. Eksi 15 diye geçecek. Artı 6 diye geçecek. Buradan da x değerimiz 5 gelmektedir. Doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıda ABC eşkenar üçgeni ile ilgili bilgiler verilmiştir. Çevre uzunluğu 42 cm olup AC uzunluğu 4x eksi 2 cm'dir. Buna göre x'in değeri kaçtır? Şimdi çevre uzunluğu 42 ise 42'yi 3'e bölerim. Bir kenar uzunluğu 14'tür. O zaman 4x eksi 2 14'e eşitse 4x eksi 2 diğer tarafa atarım. 16'ya eşit olmalıdır. X değerimiz de 4'tür. Doğru cevabımız B seçeneği. Ayla bir masanın boyunu karışıyla ölçecektir. Masanın bir ucundan diğer ucuna 8 karış ölçtüğünde 12 santim eksik kalıyor. 9 karış ölçtüğünde ise masanın boyunu 10 santim geçiyor. Buna göre masanın bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi karış uzunluğu x olacak olursak 8 karış ölçtüğünde 12 santim eksik kalıyor. Yani 12 eklediğimizde masanın boyunu verecektir. 9 karış ölçtüğünde ise 10 santim geçiyor. O zaman 10 santim çıkartırsak masanın boyunu verecektir. Bunlar da birbirine eşittir. Eksi 10'u bu tarafa atıyorum. 12 artı 10 diye geçer. 8 eksi bu tarafa atıyorum. Eksi diye geçecektir. X değerimiz de 22'dir. Masanın boyu ister bunu kullanalım ister bunu kullanalım. X yerine 22 yazacak olursak 8 çarpı 22 artı 12'den 188 santimetre olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir kitaplığın iki eş rafına şekildeki gibi özdeş kitaplar yerleştirilmiştir. Buna göre kitapların yan yana dizilmesi şartıyla kitaplığın bir rafına en fazla kaç kitap yerleştirilebilir? Şimdi birinci rafın uzunluğu arkadaşlar 5x artı 55. Her bir kitaba x dersek. İkinci rafın uzunluğu 3x artı 65. Rafların uzunlukları birbirine eşmiş. O zaman bunlar birbirine eşit olacak. 3x'i diğer tarafa atıyorum. 55'i de sağ tarafa atıyorum. Buradan 2x değerimiz 10 ise x değerimiz de 5 gelmektedir. Herhangi birini yerine yazacak olursak mesela şunu da yerine yazalım. 3 çarpı 5 artı 65'ten 80 santimetre bizim için rafın uzunluğudur. 5 santimetrelik kitaplıklardan en fazla 16 tane yerleştirilebilir. Doğru cevabımız C seçeneği.
Bir sinema 80 seyircinin 24'ü erkektir. Bu salona kaç evli çift daha gelirse kadınların sayısı erkeklerin sayısının 2 katına çıkar. Şimdi arkadaşlar 80 seyircinin 24'ü erkek ise kadınlar 56'dır. X tane evli çift gelsin. Yani erkeklerin sayısı son durumda 24 artı x olacak. Kadınların sayısı son durumda 56 artı x olacak. Kadınların sayısı erkeklerin sayısının 2 katına eşit oluyormuş. Çarpalım 48 artı 2x 56 artı x ise x'i bu tarafa atarım. 2x'ten x çıktı x kalır. 48'i bu tarafa atarım. 56'dan 48 çıktı 8 kaldı. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda bir kırtasiyede satılan kalemin adet fiyatı verilmiştir. Bilal bu kalemlerden 5 tane alırsa parası 7 TL artıyor. 8 TL alırsa parası 20 TL eksik kalıyor. Buna göre A'nın değeri kaçtır? Şimdi 5 tane alırsa 5A parası 7 lira artıyormuş. O zaman para miktarı bu kadar. 8 tane alırsa 8A 20 TL eksik kalıyor. O zaman 20 çıkarttığımızda yine para miktarıdır. 20'yi bu tarafa atacak olursak 7 artı 20. 5A'yı sağ tarafa atacak olursak 8A eksi 5A. Buradan 3A 27 ise her tarafı 3'e bölerim. A değerini de 9 bulurum. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda bir taksimetrede uygulanan tarife ile ilgili bilgiler verilmiştir. Polat taksiye binip tabloda verilen tarife üzerinden evine gittiğinde taksiye 45 TL ödeme yapmıştır. Buna göre Polat taksi ile kaç kilometre yol almıştır? Polat x kilometre yol alsın. O zaman kilometre başına 2 TL alınıyorsa ödeyeceği ücret 2x'tir. Bir de açılış ücreti var 7 TL. Bu da 45'e eşitmiş. 2x 7'yi diğer tarafa atacak olursak 38'e eşitse x değerimiz de 19'dur. Doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir fotoğrafın kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilmiştir. Buna göre x çarpı y ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi dikdörtgen şeklinde dediğine göre burası buraya eşit olmalıdır. 5x artı 2 3x artı 10'a eşitse 3x'i sol tarafa atarım 2x kalır. 2'yi sağ tarafa atarım 8 kalır. X değerimiz 4 gelir. Burada x yerine 4 yazacak olursak 5 kere 4 20, 3 daha 23. Burasıyla burası da eşittir birbirine. O zaman 3y artı 5 değeri 23'e eşit olmalıdır. 5'i sağ tarafa atacak olursak 18 kalır. 3y 18 ise y değerimiz de 6'dır. Çarpımları ise 24'tür. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, bu video çözümlerimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizi takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.